Evet, bir güzellik daha. Şahinbeyli'deyiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Karlar süzülüyor. Oluk oluk tertemiz sular akıyor. Cennet vatanımda güzel bir nokta ama keşfedilmemiş noktalardan. Buradan kar topluyoruz. Bu karlar sert karlar. Bakın burada insanlar kar topluyor. Şöyle göstereyim. Bilenler gelir burada. Yılın her mevsiminde kar olur. Biz de poşetimizi aldık. Berekettir. Kar berekettir. Kilisimize kar getiriyoruz. Gül bahçemize kar getiriyoruz. Kilis kazanacak inşallah. Buradan yetkili abilerime sesleniyorum. Burayı daha kullanılabilir hale, insanların daha istifade edebildiği hale getirirsek inşallah ümmet-i Muhammed buradan istifade eder. Allah razı olsun diliyorum. Ben kar toplamaya başlıyorum.